Bazı öğretmen arkadaşlar gelirler ve öğrencilerine derler ki şu programı bu şekilde uygularsan kesinlikle başarılı olursun. Bak benim geçen seneki, ondan önceki yıl, ondan önceki yıllarda bazı öğrencilerim şu programı uyguladı, benim programımın dışına çıkmadı. Aynen benim dediğim şekilde şu programı uyguladı ve derece yaptı, şuralara geldi, şu başarılı elde etti diye öğretmenlerden bunları duyabilirsiniz. Evet, öğretmen arkadaşlarım bu dediklerine bayağı doğruluk payı olabilir. Ama yanlışlık payı da olabilir, bunu sakın unutmayın. Çünkü o anlattığı program o öğrenciye özel olmuş olabilir. O anlattığı program o öğrenciye uygun olmuş olabilir. Yani programın kişiye özel olması gerektiğini sakın unutmayın. Bir program hazırlandığı zaman bir program uygulama şekli, işte soru çözme şekli, çok mu soru çözeceğim, az mı soru çözeceğim, işte ne kadar ders çalışacağım, ne kadar konu çalışmam gerekiyor, ne kadar video dinlemem gerekiyor, ne kadar öğretmenden konuyu dinlemem gerekiyor gibi bunu şekillendirirken, bunları yüzdelik dilime dağıtırken öğrenciye özel olması gerektiğini sakın unutmayın. Evet, öğrenciye özel hazırlanan programlar gerçekten işe yarar. Yoksa bir rehber öğretmenin yanına gidip öğretmenim ben program istiyorum, bana bir ders çalışma programı hazırlar mısınız dediğinizde öğretmen de eğer size böyle dümdüz herkese uyabilecek genel bir program verirse evet, genel bir faydası olabilir. Ama size özel olmadığı sürece bu programın yeterince işe yaramayacağını sakın unutmayın. Çünkü her birinizin öğrenme stili farklı. Hepimiz farklı yöntemlerle öğreniyoruz. Örneğin ben kendimden örnek vereyim sizlere. Ben daha çok dinlemeyle, yani işitsel olarak öğrenme becerim daha fazla. Ve çocukluğumda da böyleydi. Ben okulda dersleri dinlerken, diyelim 7 saat dersim vardı okulda. Gerçekten öğretmenleri çok iyi dinlerdim. Öğretmenlere çok iyi fokuslandığım için onları dinlerken öğreniyordum ve onları dinlerken öğrendiğim için konuları çok fazla tekrar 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 etmeme gerçekten gerek kalmıyordu ve kendime göre belli bir başarıyı elde ettim. Benim ablam benden farklıydı ve o okulda fazla dinleyemiyordu. Bakın kardeşiz ama ikimiz farklıyız. O işitsel öğrenmiyor da okuma yazma tipi öğrenme stili vardı. Okuma yazma tipi öğrenme stili şu demek, birilerinin anlatmasıyla değil de kendisi görecek, kendisi okuyacak, kendisi görüp okuyup yazıp not aldığı zaman anca öğrenebiliyor demek. Ablam da o şekilde başarılı oldu üniversite sınavında. Şimdi herkesin öğrenme stili farklı olduğuna göre, şimdi bana illa sen kendin okuyup yazıp öğreneceksin dersen veya tam tersine ablama yok ben sana anlatacağım konuları sen daha çok dinlemen lazım dersen o öğrenciye çok yanlış bir yaklaşım içerisinde bulunmuş oluruz. Yani öğrenciye özel olması gerekiyor. Ha, bunu sakın unutmayın. Öğrenme stili ne olursa olsun her türlü kanaldan tabii ki giriş gerekiyor. Yani bir öğrenci öğretmenden de dinleyecek, kendisi de çalışacak, bazı deneyleri de gözlemleyecek, oturup notlar da alacak, soru da çözecek, hepsini yapacak. Sadece benim anlattığım şey bunların yüzdelik dilimleri kişiye özel olması gerekiyor. Bunların hepsini kullanmanız gerekiyor bu arada. Ama dağılımlarını size özel olması gerekiyor.
Az önce anlattığım örnekteki gibi ben daha çok dinleyerek öğrendim. Ama ablam daha çok kendisi çalışarak öğrendi. İşte tam da böyle olması gerekiyor. Daha çok neyi aldığınızda size daha çok işe yarıyor. Tabii ki hepsi lazım ama bunların dilimlerini düzgün bir şekilde dağıttığınızda başarılı olursunuz. Şimdi sizlere öğrencilerimden örnek vereceğim. Ve bunların hepsi Türkiye'de derece yapmış öğrenciler. Bakın, bir tane Türkiye'de derece yapmış öğrencim hep soru çözerek hazırlandı. İnanılmaz derecede soru makinesi gibiydi. Soru çözüyor, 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 çözüyor. Arada bazı hocalar ya konulara dön diyordu. Yok hocam, ben konuları da buradan hallediyorum. İşte zaten sorudan konuları öğreniyorum diyordu. Ama kendi doğrusuydu artık onun. Bazı öğrencilerim vardı. Hatta bir tane daha öğrencim var mesela. O da Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam 20. olmuştu. 21. olmuştu, özür dilerim. 21. olan bir öğrencim var ve bu 21. olan öğrencim de diğer öğrencilere göre, derece öğrencilerine göre çok daha az soru çözüyordu. Ve yine başarılı oldu. Niye daha az soru çözerek başarılı oldu? Çünkü o da daha çok konu merkezli gidiyordu. Yani normalde bir derece öğrencisi, insanların çoğu şöyle düşünür. Derece öğrencisi ise konuları zaten halletmiş, artık sadece soru ve deneme üzerinden gitmesi lazım. Klasik mantık böyledir ve klasik olarak doğrudur. Ama bu öğrenci özelinde doğru değildi. Çünkü o öğrenci yüzlerce, binlerce soru çözmek istemiyordu, bıkıyordu, yoruluyordu, sevmiyordu. Ama böyle oturuyordu, biyoloji notları bakıyordu, oturuyordu, kimya notları bakıyordu, oturuyordu kendine göre bir şeyleri gözden geçiriyordu. Sonra yeterince, kendine göre yeterince soru çözüyordu. Binlerce soru çözmüyordu, kendine göre yeterince soru çözüyordu. Ve bu şekilde Türkiye 21.si oldu bu öğrencimde. Bakın, kesin doğrular yok. Bir öğrenci YouTube'da çıkıp size der ki ben şu şekilde Türkiye'de birinci oldum, 10. oldum, 50. oldum, 100. oldum der. Ve siz zannedebilirsiniz ki ha demek bunun gibi yaparsam ben de derece yapabilirim. Sakın yanılmayın. O kişiye özel olabileceğini unutmayın. Onların vereceği örnekler kesinlikle önemli. Nasıl başardım videoları da önemli. Çünkü onlar nasıl başardığını anlatırken size bir sürü doğru şey anlatacak. Ve o doğru şeylerin çoğunu hayatınıza geçirebildiğinizde sizin de işinize yarayacak. Ama kişiselleştirmeyi, kendinize özel hale getirmeyi, kendinizi keşfetmeyi, kendi doğrularınızı oluşturmayı, kendi çalışma sisteminizi, kendi ders çalışma şeklinizi oluşturmayı sakın ihmal etmeyin. Bu konuda kendinizi oturtturamıyorsanız lütfen rehber öğretmenlerinizden, psikolojik danışmanlardan, tecrübeli kariyer danışmanı öğretmenlerinizden yardım alın. Bu yardımlarla beraber kendi çalışma stilinizi oluşturun ve size herhangi birisi sen bak böyle yaparsan başarılı olursun gibi sadece kendi bildiği doğruyu dayatan bir öğretmeniniz de varsa lütfen bu dayatmaya hemen okey demeyin. Çünkü o öğretmen kendi tecrübesini anlatırken muhtemelen o şekilde başarılı olmuş öğrencileri anlatıyordur. Ama o şekilde başarılı olmayan, farklı şekilde başarılı olan öğrenciler de olduğunu sakın atlamayın. Ders programınızı hazırlarken, ders çalışma şeklinizi ayarlarken bunları sakın unutmayın arkadaşlar.